Merhaba arkadaşlar, City Series turnuvasının ilk finalinde, ilk ayağında Bursa'dayız. Bomba gibi bir etkinlik bizi bekliyor. Şu an yukarıda turnuvamız başladı. Sürpriz hediyeler, konuklar, çekilişler, her şey var bu turnuvada.
Tüh be, yine beni vurdu bu beni.
Yine mi?
Evet, maalesef.
Sık sık oluyor galiba.
Yani <laughs> kısmen.
<laughs>
Oyunu yeni oynuyorum. Hiç oynamadım. İlk defa oynadım. Oyunu sevdim.
Süper.
Oyun güzelmiş.
Evet arkadaşlar, turnuvamız bitmiştir. Birinci takım, bir alkış alabilir miyiz? Biraz daha, biraz daha. Bravo. Evet, birinci ve ikinci takım burada. Çok kısa fikirlerini alacağız.
Herkese de katıldıkları için teşekkür ediyorum.
Nasıl geçti turnuva sence? Birinci oldunuz zaten. Gayet iyiydi. Takım, ekip de iyi.
Arkadaşlarım bana verdiği destekle beraber e, başardık, bunun üstesinden geldik.
Dört buçuk senedir oynuyorum.
Bir daha turnuva yapsak gelir misin?
Gelirim tabii.
Her zaman gelir misin?
Her zaman kaçırmam.
Hemen ikinci takıma dönüyorum. Evet, kaptanımız.
Ee, öncelikle biz oyunu çok beğendik. Daha önce çok az- ilk çıktığında oynamıştık. Şu anda da bir denemelik oynamaya elimizden geldiği kadar oynadık. Takımımızla beraber e, yapabildiğimiz kadar.
Ya, ilk defa mı oynuyorsunuz?
İlk defa, evet.
Takım arkadaşlarıma teşekkür ederim. Elimizden geleni yaptık.
Ee, bir yandan oynarken de konuşmak istiyorum. Oyunun oynanış mekanikleri çok güzel, kolay, hoşuma gitti. Diğer <laughs> oyunlarla karşılaştırsak mekaniği biraz daha kolay. Grafik anlamında da çok başarılı buldum. Aynen, topladım eşyaları, şimdi gideceğim atlayıp arabaya.
Etkinliği nasıl buldun? Hemen de.
Katılım iyiydi abi, kalabalıktı. Arkadaşlara da geldikleri için ayrıyeten teşekkür ediyorum. Güzel bir organizasyon oldu. Bunun için ayrıca teşekkür ediyorum size.
Evet arkadaşlar, herkese teşekkür ediyoruz. Bir Free Fire alacağım. Free Fire! Lan hadi. Biraz bu biraz farklı oldu ama ya. Free Fire!